Oyun Cephesi'nden herkese merhabalar. Ben Emre. Bugün sizlere birkaç şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz ki videolarımız da yani konuşurken cızırtı çıkıyordu. Bayağı cızırtı çıkıyordu. Mesela
Oyun Cephesi.
yani çok cızırtı var arka plandan. Şu an düzeldi. Yani bu videoyu izliyorsanız düzelmiş olduğunu anlayacaksınız. Son olarak en iyi şekilde ben bunu yapabildim. Daha fazla bilmiyorum. Bu arada Penta Family'ye katıldım. Yani katılmadım da mikrofon cızırtısını çözersem beni alacaklardı. Yarın onlarla konuşacağım. Umarım katılırım. Neyse arkadaşlar, videonun amacı da buydu. Fazla uzun olsun istemiyorum. Başka diyeceğim bir şey yok. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.